Hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi birin son ayına girdik ve bu ay çıkacak olan diziler ve filmler videosuyla karşınızdayım. Bu ay pek fazla yapım yok. Bu senenin en az dizi çıkan yılı olacak sanırım. Bayağı boş geçtik. Birkaç tane ilgi çekebilecek film var. O kadar. Ve tercihe bağlı izlenebilecek diziler var. Öyle çok büyük beklentilerin olacağı şeyler yok. Bir tanesi sadece kesin izlerim dediğim, diğerleri ise duruma göre bakacağım dediğim dizilerden olacak. Fazla uzatmadan başlayalım. İyi seyirler. iki Aralık'ta H B O Max'in yetişkin animasyon dizisi Santa Incorporated var. Noel Baba şirketi. sekiz bölümden oluşan bir stop motion dizisi. Fragmanı izledim. Küfür dolu, komik olmayan vasat bir dizi gibi görünüyor. Böyle düşünmemin sebebi bu seneki diziler yayınlanmadan önce fragmanlarda konusuyla, konseptiyle kendini pek iyi gösteremedi. Kendini pek iyi gösteremedi derken yani bakıyorsunuz aslında bir izlemek için bir sebep bulamıyorsunuz o dizilerde. Bu da öyle bir diziydi. Kötü çıkar dediğim dizilerin arasından iyi çıkanları hiç görmedim. Yani o yüzden izlemeye değer mi emin değilim. Bir Noel Babamız var. Alışkın olduğumuzdan farklı olarak küfürbaz, kötü, samimiyetsiz bir adam. Bunların elflerinden biri yeni Noel Baba olmak istiyor. Bunu anlatıyor dizi. Bu kadar. Geçtim. Büyük ihtimalle kaynayıp gidecektir. Çok da izlenebilecek bir yapım değil. üç Aralık'ta birçok kişinin beklediği ve talep olursa incelemesini de çekeceğim bir Saftirik filmi var. Disney Plus'ta yayınlanacak. Ortaokul yıllarımda okuduğum bir seri Saftirik Greg'in günlüğü. Severek okurdum, eğlenirdim ama bu yaşıma geldiğimde artık pek ilgimi çekmiyor. Animasyonu açıkçası kötü değil ama biraz tuhaf durduğunu söylemem lazım. Keşke kitaptaki tarzda çizimlere sahip olsaydı. Böyle iki boyutlu animasyon daha çok hoş olurdu benim için. Temkinli yaklaşsam da yine de kötü bir iş çıkacağını asla düşünmüyorum. Disney yapıyorsa bu iş aileyle izlenebilir, eğlencelik, yer yer güldüren, iyi vakit geçirmemizi sağlayan ortalamanın bir tık üstü bir film olacaktır. O yüzden takvimimize ekleyelim. Çıktığında eleştirmenler tarafından kötü eleştiriler almazsa en az ortalama bir hisse ben de izleyip incelemesini yaparım. Bu yüzden geçtim. Yine üç Aralık'ta bu sefer Netflix'te Koyun Shao'nun Noel'e özel filmi var. Koyun Shaun dizinin devam sezonlarıyla, filmleriyle bir süredir devam eden ve kendisini pek bozmayan bir seri. Hep aynı çizgide ilerliyor. Bu için düşüncelerim de Saftirik'te olduğu gibi eğlenceli, ortalamanın bir tık üstü bir film olması yönünde. Güzeldir Koyun Shaun. Bir de stop motion devam eden seriler arasında en başarılarından bu. Mesela Santa Incorporated de stop motion ama ya da yine bu sene Modok çıktı. Bunlar yine stop motion. Şey de çıkmıştı. Bir dizi daha vardı, şimdi adını unuttum. O da stop motion'dı. Stop motion animasyonlarda bu sene bayağı aslında başarısızlık söz konusu ama Shaun yıllardır devam ediyor filmleriyle, dizinin devam sezonlarıyla da. Hala güzel ilerliyor. Bu yüzden Takdire şayan. Bu filmi de duruma göre belki sıkılırsam bir vakit izlerim o zaman. yedi Aralık'ta Centaur World var veya Türkçesiyle Sentorların Dünyası ikinci sezonuyla Netflix'te yayınlanacak. Daha ilk sezonu otuz Temmuz'da çıkmıştı. Ben hala izlemedim onu. Belki bu sene bitmeden bir göz atabilirim. Ama bu da izleyen takipçilerimden duyduğum kadarıyla kötü bir dizi değil. İzlenebilir bir dizi. Bazen çok gevşek, bazen çok ciddi, bazen çok renkli, bazen karanlık bir dizi. İlginç bir kafası var. Tuhaf bir dizi. Göz atmanızı tavsiye ederim. Bu sefer siz ilk izleyin, sonra bana gelin söyleyin bu izlenir, bu güzel dizi diye. Birkaç kişi demişti çünkü izle diye. Bakarız, belki izlerim. dokuz Aralık'ta H B O Max'te Yaz Kampı Adası'nın beşinci sezonu başlıyor. Türkiye'de ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama Amerika'da H B O Max'te başlıyor yani. Bunu da izlemedim ama kanaldaki takipçilerden izleyenler vardı. Cartoon Network'ün günümüzde yayınlanan ve devam eden diziler arasında en sevilenlerinden biri bu. Ama izleyeceğimi sanmıyorum. Bu seviyeyi geçtim. Cartoon Network'ün yeni yapımları çok bana hitap etmiyor maalesef. on Aralık'ta Netflix'in orijinal yapımı bir filmi var. Back to the Outback ya da Türkçe ismiyle Bekle Bizi Vahşi Doğa diye çevrilmiş. Yine aileyle izlenebilecek keyifli bir film. Yuvalarını bulmak için esaretten kaçan bir grup yaratığı anlatıyor film. Boş zamanlarınızda şöyle bir bakabilirsiniz. Neymiş ne değilmiş diye. Onun dışında yine on Aralık'ta çok farklı bir konsepte sahip değişik bir dizi izleyeceğiz. Saturday Morning All Star Hits. Netflix'te diziyle ilgili şöyle yazmakta. Yetişkinlere yönelik animasyonla canlı çekimlerin harmanlandığı bu son derece sivri dilli ve muzip dizi seksenler ve doksanların cumartesi sabahı programlarına övgü niteliğinde. Evet, fragmana baktım, gerçekten ilginç. Belki bir göz atarım. Farklı konseptiyle ilgimi çekmeyi başardı ama çok iyi bir mizah beklemiyorum bunda. Yine de göz atılabilir. Seslendirme kadrosunda Emma Stone ve Paul Rudd gibi isimler de var. Bilmiyorum, bakılır. on beş Aralık'ta Disney Plus'ta Robotron Bir Sorun Var yayınlanacak. Bu da film. Eylül-Ekim gibi Türkiye'de sinemalarda görmüştüm bunu. Disney Plus'a gelince internetteki film sitelerine de düşecektir her türlü. Çünkü sinemada çoktan yayınlandı. O yüzden bu listeye ekleme gereğini duydum. Bu da yine eğlencelik bir film. İzlenebilir. Ve geldik son yapımımıza. Bu ayın ve yılın son animasyon yapımı. Aynı zamanda birçoğumuz tarafından merak edilen, sevdiğimiz bir serinin filmi Hilda ve Dağ Kralı otuz Aralık'ta Netflix'te. Hilda çok sevimli, güzel bir dünyası olan, renkli, hoş çizimlere sahip, başarılı yan karakterlerle birlikte kendini izleten başarılı bir seri. Ve bu kanalda da incelemesi var. İkinci sezonu beğenmiştim. Spoiler olmasın eğer izlemeyenler varsa diye. İkinci sezonun direkt devamı niteliğinde bu film. Orada sonda olanları söylemeyeceğim. Direkt onun devamı yani. Orada sonlanan noktadan devam edecek bu film. Kesin izlerim. Heyecanlı da sayılırım. Hilda çizgi roman uyarlaması bir seri. Aynı şekilde filmin de çizgi romanı vardı. Buradan uyarlanarak filme aktarılacak. Hilda'yı kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkese, her yaşa tavsiye ediyorum. Son yılların en iyi çocuk dizilerinden birisi. Bu yılı güzel bir filmle kapatacağız. Bunun için de ayrı mutluyum. Evet, hepsi bu kadardı. Bu ayın sonlarına doğru hem iki bin yirmi ikide en çok beklediğim animasyon yapımlarını, hem Ocak ayında çıkacak yapımları, hem de iki bin yirmi birin dizilerine tier list yapacağım.
Bu videolarla devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi Haziran ayında bunu başlamıştım. Senenin ortası olduğu için iki bin yirmi birde o zamana kadar çıkan yapımları tier liste almıştım. Devamı da bu ayın sonlarına doğru gelecek yani. Ve tabii farklı videolarda atmayı planlıyorum. Bunlar için abone olmayı unutmayın. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.